Samsun İlkadım Belediyesi'nden seyyar iftar çadırı. Her akşam bir mahalleye kurulan çadır Samsunluları bir araya getiriyor. Vatandaşlar uygulamadan oldukça memnun.
Ramazan'da kurulan iftar çadırları toplumun her kesimini bir araya getiriyor. Samsun İlkadım Belediyesi'nin kurduğu çadır da bunlardan biri. Bu çadırı diğerlerinden ayıran özelliği ise seyyar olması. Belediye çadırı her gün farklı bir alanda kuruyor. Amaçsa daha fazla insanı bir araya getirmek.
Şuradan yani bir tane su verir misin? Çocuk su istiyor.
Eski günlerimizi hatırlıyoruz. Bundan keyif alıyorum yani. Çok güzel bir duygu.
Vatandaşlar uygulamadan oldukça memnun.
Çok güzel eğleniyoruz. Süper bir ortam var.
Çok hoş, çok güzel. İnşallah seneye de olur.